Merhaba arkadaşlar. Bugün Ayaz'da bir odada vakit geçirme oynayacaktık da Ayaz uyuyor lan. Allah!
Dur.
Arkadaşlar ben hemen bir cips yiyip cips yiyip geliyorum.
Şimdi
Yanlışlıkla Ayaz'ı bıçakladım arkadaşlar. Acaba Ayaz'ı geri çağırabilir miyiz geri? Çağırabiliriz belki. Ayaz, Ayaz gel buraya. Ayaz gel lan. Gel lan. Gelsene.
Valla Tahtalı köyde öyle bir adam gördüm ki ışınlanıyor.
Senin gibi değil mi?
Hı hı, seni de gördüm.
Gelsene bir arkadaşlarıma gözük. Oğlum seni nasıl dirilttim ben lan?
Orada, orada banyo yaptım ben. <laughs>
Banyo yapmış o.
Geriden geldim son gibi.
Arkadaşlar eğer yüz bin abone olursak banyoda bir gün diye video çekeceğim lan.
Abi o kadar da
Arkadaşlar bir dakikanızı alacağım. Arkadaşlar ben buradayım. Oda değil de biraz daha zorlaştıralım. Ne olsun?
yatakhane.
Yat, e, Ayaz'ın ranzasında bir bir gün geçirme olsun.
Yüz bin dur ya. On bin abone gelirse.
Yo şimdi. Gitsene.
Evet.
Neyse ben biraz video izleyeceğim. Borolo'yu açayım. Arkadaşlar yedek telefonumdan izliyorum. Siz orada e, video e, bu telefon normal kullandığım telefonumdan video falan çekiyorum. Ben gözüküyor muydum? Allah Allah, bu niye açılmıyor? Borallo kuzum açacağım ben. Borallo kuzum. Dur ben bunu bir geriden başlatayım. Tum tum sahurlar basmış.
Oğlum bu niye açılmıyor lan? Toş koya. Ayaz! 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 Ses sistemini getir.
Hadi cehennemin dibine.
Oğlum ses sistemini getir dedim ya. Dur şuradan Bluetooth'u bir kapatayım.
Abi annem seni çağırıyor.
Evet arkadaşlar, Bluetooth'u kapattım. Arkadaşlar bir dakikanızı daha al.
Abi gel hadi Minecraft.
Arkadaşlar bizden bu kadardı da.
Minecraft oynuyor.
Video niye böyle oldu lan? Ekran sipsiyah sanki. Ana üstüne basmam gerekiyormuş.
Abi hadi.
Yok.
Abi.
Ayaz kapat şunu ya.
Oyna.
Neyse arkadaşlar bizden bu kadardı. Sağda solda iki tane video çıkacaktır. Bir şurada var. Bir de şurada var. Tıklayacaksınız sizi biliyorum ben. Şurada da kanal var. Gösteriyorum. Eğer yanlış göstermiyorsam göster herkesi gerçek. Hadi bye.